16 çekirdekli işlemci, RTX 3080 Ti ekran kartı ve 4K 120 Hz ekranlı MSI'ın Raider GE77HX model dizüstü bilgisayarını inceleyeceğiz ve bu donanımlar 4K 120 Hz ekranı besleyebiliyor mu? Hep birlikte bakacağız. İncelemeye başlayalım. Öncelikle incelediğimiz dizüstü bilgisayarın tam modelinden bahsedelim. GE77HX 12UHS-041TR modelini inceleyeceğiz. Yani Türkçe klavyeli Türkiye'de satılan sürümü inceliyoruz. Cihazın özelliklerine baktığımızda ilk olarak 17.3 inç standartındaki ekran dikkatimizi çekiyor. 4K çözünürlük yani 2160p çözünürlükteki bu ekranın tazeleme hızı 120 Hz. Ekranın üreticisine baktığımızda AU Optronics olduğunu görüyoruz ve AHVA panel kullanıyor. AHVA panel nedir peki? Açılımı Advanced High Viewing Angle, yani gelişmiş yüksek görüntüleme açısı. Yani çoğu açıdan baktığınız zaman panel size güzel bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Tabii ki bunun ölçümlerini de gerçekleştirdik. Yaptığımız renk ölçümlerinde bize %99 sRGB, %86 Adobe RGB ve %85'te DCI P3 renk gamutunu sunmayı başardı. Parlaklık önleyici mat bir kaplama var panelin üzerinde. 300 kandela metrekare parlaklık ve 1000'e 1'de kontrast değeri sunuyor. Panelin kenarına baktığımızda ince çerçeveler olduğunu görüyoruz. Bunlar da 5.7 mm inceliğinde. Panelin üstünde Full HD yani 1080p çözünürlükte bir web kamerası mevcut. Bu saniyede 30 kare ile kayıt alabiliyor. Bunun yanında aynı zamanda ardışık mikrofonlar var. Yani iki tane mikrofon mevcut. Kameranın ve mikrofonun performansına baktığımızda video konferanslar için yeterli olduğunu söyleyebiliriz.
MSI Raider GE77HX'in kamera testi, mikrofon testi. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Cihazın gövdesine baktığımızda nispeten şık bir tasarıma sahip olduğunu görebiliriz. MSI bu rengi titanyum koyu gri olarak tanımlıyor. Boyutlara baktığımızda 397 mm genişliğinde, 284 mm derinliğinde ve 25.9 mm kalınlığında olduğunu görüyoruz. Cihaz büyük, içerisindeki donanımlar da büyük ve bunların soğutulması gerekiyor. Bu bağlamda cihazın ağırlığı da onu bir nevi masaüstü alternatifi sınıfına sokuyor.
3.2 kilogram laptopun ağırlığı ve 1.2 kilogramda beraberinde gelen 330 wattlık adaptörün ağırlığı mevcut. Peki bu kasa bize soğutma dışında hangi avantajlar sunacak diye soruyor olursanız içerisinde 4 adet hoparlör mevcut. Burada MSI yine Dynaudio ile çalışmaya devam ediyor. Dynaudio'nun DuoWave Woofer hoparlör sistemi mevcut. 2 tane 1 wattlık, 2 tane de 2 wattlık hoparlörler mevcut ve bunlar da bize tatmin edici bir ses performansı sunuyor.
Launch sequence activated. 3, 2, 1.
Klavyeye baktığımızda MSI'nin SteelSeries'le olan anlaşmasının devam ettiğini görüyoruz. Burada yine tuşa özel RGB aydınlatmalı bir klavye söz konusu. Klavyedeki tuşları SteelSeries Engine 3 üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. FPS, MMO ve MOBA oyunları özel tuş aydınlatma konfigürasyonları da yazılımın içerisinde mevcut. 17.3 inç olmasının avantajı sayesinde nümerik tuş takımı da eksik edilmemiş. Çoğu kullanıcı için nümerik tuş takımı ekstra bir avantaj. Klavyenin 3 seviyeli ayarlanabilir bir arka aydınlatması mevcut. Buna ek olarak Fn tuşuna basınca işlev tuşlarının renklerinin ayrıldığını görebiliyoruz. Aşağıda touchpad'e geçtiğimizde pürüzsüz kaygan bir yapısı olduğunu görüyoruz. Touchpad'i gayet rahat bir biçimde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda eliniz terlese dahi touchpad rahatlıkla kullanılabiliyor. Fakat bu tür dizüstü bilgisayarlarda işlerinizi touchpad yerine daha çok bir fare takarak halledeceksiniz. Touchpad'in aşağısına indiğimizde ise cihazın ön kısmında hoş bir RGB aydınlatma olduğu dikkatimizi çekiyor. Giriş çıkışlara geçiyoruz. Sol tarafa baktığımızda burada bir adet 3.5 mm combo ses çıkışı olduğunu görüyoruz. Yine bir adet tip C USB 3.2 Gen 2 portu var. Yani 10 gigabit hızı destekliyor. Bu port aynı zamanda DisplayPort 1.4 standardını da destekliyor. Yani uygun bir kabloyla bu porttan görüntü çıkışı da alabiliyorsunuz. Burada yine bir adet tip A USB 3.2 Gen 2 portu var. Yani yine 10 gigabit hızda bir port mevcut. Sağ tarafa geçtiğimizde yine iki tane USB 3.2 tip A portu görüyoruz. Fareyi de sağ tarafa takacağınızı düşünürsek bu portların tip A olarak konumlandırılması gayet güzel bir tercih olmuş. Burada yine bir tane SD kart okuyucu görüyoruz. XC ve HC yüksek kapasiteli kartları destekliyor. Performansına baktığımızda da 91 MB saniye okuma ve 87 MB saniyede yazma hızı ölçtük. Arkaya geçtiğimizde USB portuna benzeyen bir güç girişi olduğunu görüyoruz. Bunun hemen yanında ise HDMI çıkışı mevcut. Bu HDMI çıkışı bize 8K 60 Hz veya 4K 120 Hz görüntü sağlayabiliyor. Onun hemen yanında da Ethernet portunu görüyoruz. Cihazın Ethernet kontrolcüsü Killer'ın E3100G modeli ve bize 2.5 gigabit hız sunabiliyor.
Arkada yine cihazın en büyük artılarından bir tanesini görüyoruz. Thunderbolt 4 portu. Thunderbolt 4 portu üzerinden cihaza dilerseniz harici bir başka ekran kartı da bağlayabilirsiniz. Harici bir ekran da bağlayabilirsiniz. Yani DisplayPort protokolünü de destekliyor. Şimdi dedik ki arkada bir tane HDMI var. Arkada yine ekran bağlayabileceğiniz bir tane Thunderbolt portu var. Sağ tarafta yine DisplayPort destekleyen bir tane daha görüntü çıkışı var. Yani toplamda MSI laptopa 3 tane daha monitör bağlayabiliyorsunuz. MSI buna Matrix Display ismini veriyor. Toplamda cihazın kendi monitörüyle birlikte 4 tane ekranınız olabiliyor. Cihazın içini açalım isterseniz, zira MSI soğutmada ilerlemeye devam ediyor. Baktığımız zaman çift fan olduğunu görüyoruz ve 4 tane de hava çıkış noktası mevcut. 7 adet ısı borusu var. Bunlardan 4 tanesi ekran kartı ve bileşenlerini, 3 tanesi de işlemcimizi soğutuyor. MSI artık işlemcide yeni bir yaklaşıma geçmiş, faz değiştiren termal pad kullanıyor. Yani bu termal pad ısınınca akışkan bir hal alıyor, soğuyunca tekrar eski katı haline dönüyor. Bunun tabii ki soğutmaya olan performansına birazdan oyun testinde yakından bakacağız. Yine tabii bu tür üst model dizüstü bilgisayarlarda beğendiğimiz bir özellik Cooler Boost fan modu. Nedir? Bütün fanları tam yükte çalıştırabiliyorsunuz Cooler Boost özelliğini devreye aldığınız zaman. Sistemdeki işlemciye baktığımızda 12. nesil 12900HX modelinin kullanıldığını görüyoruz. Bu 16 çekirdekli bir işlemci. İçerisinde 8 tane performans, 8 tane de verimlilik çekirdeği mevcut ve bize toplamda 24 thread sunuyor. İşlemcinin temel çalışma frekansı 3.6 GHz iken boost frekansı da 5 GHz. Bu işlemciye 64 GB DDR5 bellekler eşlik ediyor ve bellekler de 4800 MHz'de çalışıyor. İki tane 32 GB modülden oluşan bellekler Samsung marka, tam modellerini makalede bulabilirsiniz. Sistemde kullanılan RTX 3080 Ti ekran kartının boost frekansı 1640 MHz. Dynamic Boost ile birlikte toplamda 175 Watt güce ulaşabilen bir ekran kartı ve 16 GB GDDR6 VRAM'i var bu ekran kartının. Ama tabii bu tür bilgisayarlarda en çok merak edilen konu MUX Switch var mı? Yani dahili ekran kartını kapatıp harici ekran kartından tam performans alabiliyor muyuz? Ya da dahili ekran kartını kapatamasak bile harici ekran kartı panele doğrudan bağlı mı? Evet, üst seviye dizüstü bilgisayarlarda olduğu gibi Raider GE77HX modelinde de MUX Switch var. Dahili GPU, yani Intel işlemcinin içerisindeki iGPU'yu tamamen kapatabiliyoruz. Görüntü sadece RTX 3080 Ti'den ekrana yansıtılabiliyor. Depolamaya geçtiğimizde Samsung'un PCI Express 4.0 hızında 2 TB'lık bir NVMe SSD'sinin kullanıldığını görüyoruz. Bunun performansına baktığımızda da Crystal Disk Mark'ta 6703 MB saniye okuma ve 4986 MB saniye yazma hızlarına ulaşıyoruz.
MSI kablosuz konusunda da son teknolojiyi ihtiva ediyor. İçerisinde Intel'in Killer'ı satın almasından sonra Intel Killer olarak geçen AX1675i model bir Wi-Fi modülü mevcut. Bu modül hem Windows hem de Linux işletim sistemlerini destekliyor. 2.5 GHz, 5 GHz ve 6 GHz frekanslarını da destekleyerek Wi-Fi 6E desteği sunuyor bize. Aynı zamanda Bluetooth 5.3 teknolojisini de kullanıma sunuyor. MSI cihazda 4 hücreli 99 Watt saatlik bir bataryaya yer vermiş. Bu bataryanın bize ne kadar kullanım sunduğunu da PCMark ile test ettik. PCMark'ın içerisinden modern ofis senaryosunu seçtik. Cihazın parlaklığını %50'ye indirdik. Yine ses seviyesi de %50'de bir test yaptığımızda cihaz bize 5 saat 13 dakikalık bir kullanım sundu ki bu denli güçlü bir bilgisayar için iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak cihazın içerisinde Realtek ALC1220 ses yongasının olduğunu belirtelim ve Killer Double Shot Pro özelliği de var. Yani aynı anda hem kablolu hem de kablosuz ağı birden kullanabiliyorsunuz cihazda. Sıra geldi yazılım özelliklerine. Windows 11 Home Single Language veya Windows 11 Pro işletim sistemi ile gelebiliyor GE77HX. İçerisinde yine SteelSeries tarafından satın alınan Nahimic 3 yazılımı mevcut. Nahimic bize ne sunuyor? Müzik, film, iletişim, oyun ve akıllı modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu sayede hoparlörlerden elde ettiğimiz ses performansını, ses karakteristiğini değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda oyunda seslerin nereden geldiğini gösteren Sound Tracker özelliği de var ama ne kadar kullanışlı açıkçası tartışmaya açık. Nahimic'te dikkatimizi çeken bir özellik Sound Sharing Plus oldu. Aynı anda iki kulaklığa eş zamanlı olarak sesleri vermesini sağlıyor cihazın. Cihazın bütün özelliklerini kontrol etmek istiyorsanız MSI Center uygulaması geliyor. MSI Center uygulaması da bir güncellemeyle artık tamamen Türkçe oldu. Ki biz bu konuda açıkçası MSI'ye bir eksi verecektik. Çünkü cihazı test ederken MSI Center'ın içerisinde İngilizce kalmış kısımlar mevcuttu. Fakat cihazın incelemesi esnasında bir güncelleme geldi ve MSI, MSI Center yazılımını da Türkçe'ye çevirdi. Özellikleri artık rahatlıkla anlayıp kontrol edebiliyorsunuz. Peki bu özellikler neler? Cihazın bütün bileşenlerini izleyebiliyorsunuz. İşlemci, ekran kartı, bellek ve disk kullanımını izleyebiliyorsunuz MSI Center içerisinden. Fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. True Color'a erişebiliyorsunuz ve klavyedeki Windows tuşlarını da dilerseniz açıp kapayabiliyorsunuz. MSI Center içerisinden cihazın farklı kullanım senaryolarını da ayarlayabiliyoruz. Bunlar neler? Örneğin AI var, akıllı mod, dengeli mod, sessiz mod, süper pil ömrü modu ve bir de uç performans modu var. Uç performans modunda GPU frekansı ve VRAM frekansı artırılabiliyor. Buna MSI Overboost ismini de veriyor. Tabi bunun için adaptörün de takılı olması gerekiyor. Yani ekran kartını uç performans modunda overclock edebiliyorsunuz.
Yine uç performans modunu aldıktan sonra sağdaki çarka tıklarsanız cihazın içerisindeki iki fanı bağımsız olarak en üst devirde çalışacak şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Yazılım özellikleri temel olarak bu şekildeydi. Biraz da cihazın testlerine bakalım. İlk testimiz AIDA 64 ile kararlılık testi. Öncelikle MSI Center'dan hem işlemci hem de GPU fanını %100'e çekiyoruz. Sonrasında sistemi 20 dakikalık bir stres testine tabi tutuyoruz. Testin sonucunda işlemcinin tam yükte en fazla 87 derece civarına çıktığını görüyoruz. Buna ek olarak AIDA 64 bize %11 oranında bir CPU throttling raporluyor. Fakat CPU frekansına baktığımızda 3.5 GHz'in altına düşmediğini görüyoruz. Peki cihazın oyun performansı ne durumda? MSI 4K 120 Hz ekranı bu bileşenlerle besleyebiliyor mu? Cihazı MSI Center'dan uç performans moduna alıyoruz ve Call of Duty Modern Warfare ile ilk testimizi başlatıyoruz. 4K ekstrem ayarlarda test ediyoruz ve ortalama 52 FPS alıyoruz. Test esnasında ekran kartı ortalama 71 derecede çalışırken işlemci de ortalama 66 derecede. Daha da yüksek performans istiyorsanız DLSS'yi devreye alabilirsiniz. Yine 4K ekstrem ayarlarda DLSS kalite modunda ortalama 68 FPS'ye çıkabiliyoruz. Cyberpunk 2077 Ray Tracing Ultra'da test ediyoruz. DLSS Auto modunda devreye giriyor ve ortalama 39 FPS elde ediyoruz. Daha da yüksek performans için DLSS'yi performans moduna alıyoruz ve 4K Ray Tracing Ultra'da ortalama 59 FPS elde ediyoruz. Yani 4K Ray Tracing Ultra'da ortalama 60 FPS'ye ulaşabiliyoruz diyebiliriz. Far Cry 6 ile devam ediyoruz. 4K Ultra ayarlarda sistem bize minimum 49, ortalama 57 FPS sunuyor. Test esnasında ekran kartımız 71 derecede çalışırken işlemcimiz de ortalama 65 derece. Forza Horizon 5 ile devam ediyoruz. 4K ekstrem ayarlarda ortalama 60 FPS alabiliyoruz. Marvel Spider-Man Remastered'a geçtiğimizde 4K Very High ayarlarda minimum 59, ortalama 69, maksimumda 157 FPS'ye ulaşıyoruz. %1 FPS 52, binde 1 FPS ise 31. Test esnasında ekran kartımız ortalama 73 derecede çalışırken işlemcimiz de ortalama 79 derece. Daha da yüksek performans isterseniz oyunda DLSS'yi kalite modunda açabilirsiniz. 4K Very High ayarlarda, yani çok yüksek ayarlarda minimum 69, ortalama 85, maksimum 118 FPS'ye ulaşmak mümkün. %1 FPS 49, binde 1 FPS ise 29. Mount & Blade 2 Bannerlord ile devam ediyoruz. 4K Very High ayarlarda minimum 7, ortalama 75, maksimum 99 FPS elde ediyoruz. Oyundan daha da yüksek performans istiyorsanız DLSS'yi kalite modunda açabilirsiniz. 4K Very High ayarlarda minimum 52, ortalama 101, maksimum 128 FPS'ye ulaşmak mümkün. RDR2'ye geçtiğimizde 4K Ultra ayarlarda minimum 20, ortalama 51, maksimum 168 FPS elde ediyoruz. World of Tanks yine 4K Ultra artı Ray Tracing Ultra'da bize minimum 46, ortalama 70, maksimum 205 FPS sunuyor.
F1 2022 bir sonraki testimiz 4K Ultra High ayarlarda ki bu ayarda Ray Tracing'de High moduna geçmiş oluyor. Minimum 34, ortalama 40, maksimum 44 FPS elde ediyoruz. 40 FPS ile pek de keyif alabileceğinizi söylemek mümkün değil. Bu bağlamda DLSS'yi kalite modunda açıyoruz ve işte o zaman minimum 58, ortalama 64, maksimum 70 FPS ile akıcı bir oyun deneyimine ulaşabiliyoruz. God of War ile devam ediyoruz. 4K Ultra ayarlarda sistem bize minimum 45, ortalama 55, maksimum 64 FPS sunuyor. Daha da yüksek performans isterseniz DLSS performans modunu devreye alabilirsiniz. 4K Ultra ayarlarda minimum 66, ortalama 100, maksimum 120 FPS elde edebiliyoruz. Test esnasında ekran kartımız ortalama 73 derecede çalışırken işlemcimiz de ortalama 77 derece. Şimdi oyun testlerine baktığımızda 4K 60 FPS'yi çoğu oyunda yakalayabiliyoruz. Kimisinde DLSS'yi devreye almamız gerekiyor fakat 4K 60 FPS'ye, hatta yer yer 4K 100 FPS'ye de ulaşmak mümkün. 4K panelde 1440p'de oynayabilirsiniz fakat bu defa görüntü kalitesinden feragat etmeniz gerekecek. Çünkü panelin yerleşik çözünürlüğü dışında bir çözünürlükte oyun oynamak ekrana bulanık görüntü gelmesine sebep olabilir. Bunu zaten biliyoruz. Öte yandan ikinci karşılaştığımız durum MSI'nin sıcaklık değerleri oldu. Açık konuşmak gerekirse GE77HX uzun zamandır test ettiğimiz dizüstü bilgisayarlar arasında en serin çalışan modellerden bir tanesi oldu. 16 çekirdekli işlemci ve RTX 3080 Ti ekran kartını MSI iyi soğutmayı başarmış diyebiliriz. Detaylı sıcaklıkları tabii ki tabloda bulabilirsiniz. Fakat gördüğüm kadarıyla işlemci genel olarak 80 dereceye çıkmadı bile. Bütün bu testler ışığında cihazın artıları ve eksileri neler, bunlardan da bahsedelim. İlk artılardan bir tanesi içerisindeki 16 çekirdekli işlemci. 8 performans, 8 de verimlilik çekirdeği bize toplamda 24 thread sunuyor ve masa üstündeki yüksek çekirdek sayısını dizüstü bilgisayarı da getiriyor. Bu bağlamda zaten bir masaüstü alternatifi sınıfına girdiğini söyleyebiliriz. Cihazın bir başka artısı oyunlarda nispeten serin çalışması. Yine 120 Hz 4K AHVA paneli de artı listesine ekleyebiliriz. Renkleri de iyi bir panel. İnce kenar çerçeveler uzun zamandan beri hayatımızda güzel bir şey. Yine iyi bir ses performansı var. MSI'nin Dynaudio ile işbirliği bu cihazda kendini belli ediyor. Devam ettiğimiz zaman tuşa özel RGB aydınlatmalı ve SteelSeries yazılımı üzerinden kontrol edilebilen klavyede bir başka artı. Yüksek hızlı Wi-Fi 6E ve tabii ki çoğu kullanıcı için en önemli özellik MUX Switch, yani dahili GPU tamamen devre dışı bırakabilme de cihazın bir başka artısı. Eksisi ne diye soracak olursanız cihaz 3.2 kilogram ve beraberinde 1.2 kilogramlık bir tane adaptörle geliyor. Yani ben güçlü bir oyun bilgisayarı istiyorum diyorsanız bunun ağırlığını çekmek zorundasınız maalesef. Halen daha muhteşem performansı 2,5 kilogram altında elde etmek pek mümkün değil.
Özellikle de adaptörün 1.2 kilogram ağırlığıyla birlikte cihazın toplam ağırlığı 4 kilonun da üstüne çıkıyor. Evet, bugün sizlerle birlikte MSI'nin GE77HX Raider model dizüstü bilgisayarını inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.